Benito Mussolini 20. yüzyıl Avrupa tarihinin en tartışmalı ve etkili siyasetçilerinden biriydi. İtalya'da faşist rejimi kurmuş, uzun yıllar ülkeyi demir bir yumrukla yönetmiş ve İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler'in en yakın müttefiklerinden biri olmuştur. Mussolini'nin hayatı, idealler, iktidar, hırs, propaganda, baskı ve sonunda trajik bir çöküşle sonuçlanan bir hikayedir. Mussolini 29 Temmuz 1883'te İtalya'nın Feralpisalò kasabasında doğdu. Babası Alessandro Mussolini sosyalist görüşlere sahip bir demirciydi. Annesi Rosa Maltoni ise katı disiplinli bir öğretmendi. Babasının siyasi düşünceleri Mussolini'nin genç yaşta siyasetle ilgilenmesinde büyük bir rol oynamıştı. Mussolini çocukluğunda oldukça asi ve saldırgan bir karaktere sahipti. Okul yıllarında sık sık kavga eder, hatta bir arkadaşını bıçakladığı için okuldan atıldığı bile olmuştur. Buna rağmen zekası ve hitabet yeteneği dikkat çekiciydi. Öğretmenlik eğitimi aldı ve kısa bir süre öğretmenlik yaptı. Ancak bu meslekte de uzun süre kalmadı. Esasında gençlik yıllarında Mussolini koyu bir sosyalistti. Sosyalist gazetelerde yazılar yazdı, mitinglerde konuşmalar yaptı ve işçi haklarını savundu. 1912 yılında İtalya Sosyalist Partisi'nin önemli yayın organlarından biri olan Avanti gazetesinde editör oldu. Ancak Birinci Dünya Savaşı Mussolini'nin düşüncelerinde büyük bir kırılmaya yol açtı. Sosyalist Parti savaş karşıtı bir tutum sergilerken Mussolini İtalya'nın savaşa girmesi gerektiğini savunuyordu. Bu görüş ayrılığı nedeniyle partiden ihraç edildi. İşte bu noktadan sonra Mussolini milliyetçi ve otoriter bir çizgiye kaymaya başladı. Yıllar 1919 yılını gösterdiğinde Mussolini ayrı bir hareket kurdu. Bu hareket daha sonra faşizm ideolojisinin temelini oluşturdu.
È solo con l'anno 1915, col maggio radioso del 1915, che il popolo italiano.
Faşizm, aşırı milliyetçilik, lider kültü, devletin bireyden üstün tutulması, demokrasi ve özgürlüklerin reddi gibi özelliklere sahipti. Mussolini'nin kara gömlekli milisleri, sosyalistlere ve muhaliflere şiddet uygulayarak korku saldı. Ekonomik kriz, işsizlik ve siyasi istikrarsızlık içindeki İtalya'da birçok kişi Mussolini'yi düzeni sağlayacak güçlü bir lider olarak görmeye başladı.
1922 yılında Mussolini ve destekçileri tarihe Roma Yürüyüşü olarak geçen bir eylem düzenledi. Binlerce faşist Roma'ya doğru yürüdü. Kral 3. Vittorio Emanuele iç savaş çıkmasından korkarak Mussolini'yi başbakan olarak atadı. Böylece Mussolini yasal yollarla iktidara gelmiş oldu. İlk başlarda koalisyon hükümeti kuran Mussolini kısa sürede tüm gücü elinde topladı. Basını susturdu, muhalefet partilerini kapattı ve tek parti rejimini kurdu. Kendisine Il Duce yani lider unvanını verdi. Mussolini döneminde İtalya tam anlamıyla bir diktatörlükle yönetildi. Devlet toplumun her alanına müdahale ediyordu. Eğitim, basın, sanat ve hatta aile hayatı bile faşist ideolojiye göre şekillendirilmişti. Propaganda çok önemliydi. Mussolini kendisini güçlü, karizmatik ve hatasız bir lider olarak sunuyordu. Meydanlarda yaptığı coşkulu konuşmalarla halkı etkiliyor ancak bu parti görüntüsünün arkasında baskı, sansür, gizli polis ve hapishaneler de bulunuyordu. Mussolini, İtalya'yı yeniden büyük bir imparatorluk haline getirmeye hedefliyordu. 1935 yılında Etiyopya'yı işgal etti. Bu saldırı uluslararası alanda büyük bir tepki gördü. İtalya'ya yaptırımlar uygulandı. 1930'lu yıllarda Mussolini Almanya'daki Adolf Hitler'le yakınlaştı. İki liderin ideolojileri çok benziyordu. 1939'da Çelik Paktı imzalandı ve İtalya Almanya'nın yanında İkinci Dünya Savaşı'na girdi. Ancak İtalya savaşa askeri ve ekonomik olarak asla hazır değildi. İkinci Dünya Savaşı İtalya için büyük bir felaket oldu. Cephelerde ardı ardına yenilgiler alındı. Halkın Mussolini'ye olan desteği hızla azaldı. 1943 yılında Faşist Büyük Konsey Mussolini'yi görevden aldı. Kral tarafından tutuklandı. Daha sonra Almanlar tarafından yapılan bir operasyonla kurtarılsa da artık eski gücünden eser yoktu. Savaşın sonuna doğru kaçmaya çalışırken 27 Nisan 1945'te İtalyan direnişçiler tarafından yakalandı. Ertesi gün sevgilisiyle birlikte idam edildi. Cesedi Milano'da halka açık bir şekilde teşhir edildi. Benito Mussolini faşizmin kurucusu olarak tarihe geçmiştir. Kimi insanlar onu düzen sağlayan bir lider olarak görse de tarihçiler onu özgürlükleri yok eden, ülkesini yıkıcı bir savaşa sürükleyen bir diktatör olarak değerlendirir. Mussolini'nin hayatı gücün kontrolsüz bir şekilde kullanıldığında nelere yol açabileceğini gösteren önemli bir tarihi ders niteliğindedir.